Yoo, şişiyorum ulan ben. Çılgın ya. Bugün 3. gün. 3 gri, 1 siyah yavrumuz var. Mercimek.
Abimin yap.
Benimki daha güzel.
Kanka ben beceremedim bu sefer ya.
Abi seninki güzel de.
Şu an var ya.
Abi bak.
Bir şey diyeyim mi?
Of bak bir şey diyeyim mi? Bak abi beceremiyor abi.
Oğlum sıcak suyun içine atmışım lan. Kankiler hepinize merhaba.
Üstünde de yazıyor hay.
Oğlum dur açılış yapayım. Zahid'im artık YouTuber oldum ya. 3 tane video attım.
Evet, ben alışamadım ama.
<laughs> 3 tane video attım ya.
10 kişiden ya tamam.
Zaten biz bize izliyoruz ya, sıkıntı yok. 15 kişi izlemiş, 15'i de bizden. Kankiler hepinize merhaba. Yogi dur lan. Hepinize merhaba. Bugün yavruların doğumunun 3. günü. Söz verdiğimiz gibi her gün çekmeye çalışıyoruz. Biz her gün çekiyoruz da siz 2 güne bir izleyeceksiniz. Sen onu ver, direkt Roxy'yi çıkar istersen. Şimdi Roxy'nin yanına geldik. Evet, gelelim bebelerin yanına. Bugün 3. gün. Anam sizi yerim. Anam sizi yerim. Bebişler. Zahid'im bir flash yap.
Geldim.
Acaba şu siyahın kordonu vardı, duruyor mu? Hala şu mu acaba?
Bekle. Şu
Yavrularımız 4 tane oldu. İkinci gün siyah doğdu. Şu an 4 taneler. 4 tane galiba. Yani içeride kalmadıysa sıkıntı yok. Kap bakayım siyah. Kap, al, al siyah, çekinme. Al bakalım, var mı hala?
Var kanka.
Evet. Bu ne kadar? Oğlum aslında iyice kurumuş bu da. Geliyor mu?
Kanka şöyle çevireyim mi?
Yok çevirme ya, kanayacak gibi.
Ucu iltihap gibi sanki biraz. İyice bak.
Evet. Evet. Tamam, veterineri bir arayalım. Yavrular bu şekilde.
Diğerlerinin altına bakalım mı, öyle bir şey var mı?
Ha? Aç bakayım bir. Gri, kaldır grilerden birini. Yo, var gibi lan yine.
Tertemiz kopmuş. O biraz kabuk bağlamış.
Evet. Kopar ya sürtünürken.
Bence de kopar.
Bekleyelim.
Kopmaya yakın.
Zaten iyice kurumuş.
Yakın zaten kopmaya.
Anneleri gittiği için heyecanlar.
Şunu şuradan alalım.
Gülüm.
Çünkü anne etrafından dolaşıyor. Gerçi ayarlar o ya, ben
Ayarlar ayarlar, o bakar çavaşın çaresine. 4. gün. Zahid'im.
mutluyum.
<laughs> Yavrular bu şekilde, dediğimiz gibi her gün çekeceğiz inşallah.
<laughs>
2 ay 3 ay <clears throat> yetişebildiğimiz kadar her gününü çekip atacağız. Bugün 3. günleri. Anam sizi yerim, hepinizi yerim, hepinizi ısırırım. Yemeğimizi hazırladık. Şimdi anneye yemek vereceğiz. Zahit çorba yapmış, ben de yaptım. Tavuk pişirdik. Tavuk suyuyla çorba yaptık. Islak mama, yaş mama, et, süt, yoğurt ne varsa biz ne yiyorsak ondan veriyoruz. Anam anam anam. Onlar anne gitti ya, maşallah toramanlar ama ha.
Vallahi mideleri hep dolu.
Celalliler şey yok.
Hele şu baksana.
Aynen aynen aynen.
İkisi bulmuş birbirini, hiç ses çıkarmıyor.
Aynen. Onlar açık uysal. Köpek dediğin yaramaz olacak ya.
Siyahlar hep zaten belli.
Siyah gelmedi mi?
Yok sıvısı.
Aman ha, Roxy bizi yer burada böyle suçüstü yaparsa yer bizi.
Evet.
Ama çıkmaya alışmışsın ya.
Maşallah, bir maşallah alırız. Alır mıyız? Alır mıyız?
Alırız alırız. Bir değil 41.
Alırız alırız.
41 tane alırız.
<laughs> Aynen öyle.
Allah.
Anam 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 anam. Anam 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 anam. Anam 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 anam.
Birbirlerini bulunca susuyorlar işte.
Aynen. Aynen. Çocuğu yarın. Hepinizi uçururum lan. Hepinizi uçururum lan.
Şu ana. Şunlar hep aynı.
Aynen.
Ucu beyaz, serisinde beyazdı ucu.
Allah Allah.
Evet bak onun da beyaz ucu.
Harika. Oyunlara bak, pembe pembe.
Kulağı soldakinin kulağı.
Aynen. Kurt kulağı. Koca kafalı. Roxy'nin yemeğini yaptık. Çorba yaptık. Et yaptık. Yerlerini bir ayarlayacağız. Kalın olsun diye halı koyduk. Temiz bu halı. Halı koymuştuk. O da artık kirlendi. Bu da beyaz çarşafı. Bu da her yeri kaplıyordu ama Roxy dağıtmış, toplamış. Burası harabe. Yarın bir temizlik yapacağız inşallah. Anam anam anam. Niye hatırlıyorsun lan? Ne hatırlıyorsun? Ne oluyor? Gel kızım gel. Koş koş bebelerin yanına. Yaptım tuvaletini.
Ne? Yaptı. Beni bitirdi ya.
Bitirir. Fırla bebelerin yanına.
Oğlum ben yaşlanmışım ya. Helal olsun yaşlanmışım.
Ne haber? Ne var ne yok? Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Yap şovunu. Yap oğlum şovunu. Çılgın ya. Tamam. Malzeme çıktı.
Şu elime baksana.
Oğlum. Var mı böyle kurt? Ha bana bir söyle. Var mı gri?
Yok.
Var mı gri kurt? Yok oğlum piyasada.
Yok.
Al gri kurt işte.
Varsa gelsin.
Varsa gelsin. Yok gri kurt ya. Al. Şuna bak.
Varsa kendini kanıtlamış, dana kovalamış gelsin.
Ha, 15 tane mandayı kovalamış.
He. 8 köpeğin arasına girmiş varsa 1 yaşında.
Al gri kurt işte. Neyse dur bebelere bakalım. Roxy hadi gidelim kızım. Geleceksin hadi gel. Gideceğiz mi? Gidelim mi? Gitmeyek mi? İyi yemek yiyelim. Yemek. Mamamızı alalım.
İplerini koyuyor. Şu çorba ne yapacaksınız?
Ya.
Olur.
Bir kapımız var mı kapımız?
Var var.
Tamam, kap alabilir miyim sana zahmet? Tamam hadi al, al bakayım. Al bakayım et ye. Tamam çorbaya geçelim. Çorba. Çorba kat. Çorba katalım Berkaycığım. Olo şişiyorum ulan ben. Ne haber? Ne haber? 3 gri, 1 siyah yavrumuz var. Annemiz gayet sağlıklı. Yavrularımız iyi. Zahid'im flaş açsana.
Açıyorum geldim.
Al golüm çorba. Çorbayı seversin. Al.
Abi dikkat et kafasına değecek.
Şöyle koyayım, şöyle koyayım. Islatmasın yavruyu. Al böyle. Aferin sana.
Sabah döktü yere, tamam mı? Hepsini yaladı sonra.
Yalar.
Temizledi.
Çorbayı seviyor ya. Mercimek. Zahit'in mercimek mi bu? Bizimki mi? Hadi kocum. Mama.
Yavruları şey yapmasın diye bak bak bak. Kafası.
Tam da yavrunun üstüne döküyor diğer türlü. Al hadi.
Çapraz tut kanka.
Hadi al gülüm. Şöyle şurada. Hadi. Evet. Çok harika. Zahid'im yapıyorsun bu ışık işlerini ha.
Ha?
Öğreniyoruz kanka.
Arka tarafı da çekebilirsem çekemedim. <laughs>
Arkada
Hepsi pes pembe lan bunun hepsinin. Ne oldu lan? Bir tanesi cihazı bak. Grilerin bir tanesi çok tehlikeli olacak.
Evet.
Nasip olursa.
Gürültülü olmasın da Sirius gibi.
<laughs> Evet, çorba yaptık. Bu dönemde dediğim gibi anneyi ne kadar iyi bakarsak yavrular o kadar güçlü olur, o kadar sağlıklı olur. O yüzden annenin şu dönemde yediği içtiği her şey önemli. Yanlış olmasın, biz öyle üretici müretici de değiliz. Sadece ben Roxy'ye çok uzun zamandır bakıyorum. Bu ikinci çiftleşmesi 8 yaşında. Bu sonuncuyu da aslında çiftleştirmeyi düşünmüyorduk ama kazara olmuş bulundu. Zaten kendi cinsiyle Sirius'le çiftleşti. Deminki gri kurtla. O yüzden bir problem yok. Yani yanlış olmasın. 8 senedir Roxy'ye biz bakıyoruz. Var mı çorba? Of, Zahit yapmış yalnız çorbaya. Doldur bakayım. Zahit'im eline sağlık.
Afiyet olsun.
Bu sporu yapmışsın. Tamam lan tamam, çok oldu oğlum, çok oldu.
Öğreniyoruz.
Sirius'e de versene.
Verdim.
Hadi bakayım. Bakın yavruları rahatsız etmek için kıpırdamıyor bile doğru düzgün. O yüzden bu dönemde ağzına tutmak lazım.
Bir şey diyeceğim. Burada et var mıydı? Et var mı?
Vardı galiba. Vardı.
Nerede o etler?
Bilmiyorum, yemiştir.
Hayır, siz geldiğinizde var mıydı?
Yoktu.
O zaman yemiş.
Yemiştir o. Çok seviyor ya. Tavuk sulu mercimek çorbası. Götür. Ulan ben yemiyorum lan böyle. Ha?
Sana bir şey diyeyim mi? Çok güzel kokuyor.
Sana samimiyetimle söylüyorum. Ben kendime böyle her gün yemek hazırlamıyorum. Şimdi mama niye vermiyorsunuz diyen olacak olur.
Çorba iç çorba.
Bu dönemde pek mama yemiyor. Yani yese benim canıma minnet. Daha işime gelir ama ev yemeği hadi kızım ye ye ye. Yemek lazım. Yemek yemek. Hadi hadi.
Yememe sebebi de zahmetli
Hadi yememe.
Öyle koyuveriyorsun da yavru
olması.
Evet.
uyanmasın.
Şu an çorba onun için sindirimi kolay.
Ya da yaş mama. Yaş mama da veriyoruz zaten.
Yaş mama veriyoruz. Çorba, yoğurt, et, süt. Biz ne yiyorsak onu veriyoruz. Ki sağlıklı olan bence bu. Ha, mama yese mamayı da koyuyoruz önüne ama mamayı yemiyor. Yani ben olsam ben de bunlar varken yemem yani. Tavuk sulu çorba varken ben de yemem. Ki şu 2 ayda çok önemli değil yani. Normalde mama yiyor ama şu sıra pek önünden hani bekletip almaz şansımız, aç bırakıp diğer tur yesin deme şansımız yok. Yani bu yemesi gerekiyor. Normalde olsa 10 dakikaya önünde yemezse alırsın, başka bir şey verirsin, bir şeyler yaparsın ama bu dönem gerekirse şırıngayla bile basarız ağzına yani. Yemesi lazım çünkü. Haydim sabah ne ver? Ne diyecektik ya, boş ver.
Yaş mama, yoğurt.
Sabah boş ver de ne diyecektik? Bir şey de diyecek miydim ben başka? Söyle.
Yani bahsetmemiz gereken
<laughs> Olmuyor değil mi kamera açılınca?
geriliyorum.
Oğlum sen staj yapıyorsun lan.
Yani.
Çoluk çocuk her gün ders veriyorsun.
Kanka ikisi farklı şey ya.
Nasıl?
Bizi kimse kameraya çekmiyor ki.
Olsun oğlum.
Bir de çoluk çocuk karşısında yanlış yaptığında çocuklar gülmüyor.
Kimse anlamıyor değil mi? <laughs>
Yani şöyle kanal Türkiye'de böyle düzenli olarak husky'lerle ilgili küçüklükten doğumdan beri itibaren çeken herhangi bir kanal yok.
Evet. Nasip olursa her gününü çekeceğiz.
Kısa kısa inşallah. Yani kısa videolar var.
İnşallah bir kaza bela olmazsa.
Evde husky ile nasıl yaşanır, husky'nin özellikleri ama artık bunları herkes biliyor. Ama bir husky'nin doğumdan işte büyüğüne kadar herhangi bir gelişimini bahseden bir kanal yok.
Evet. Dur Zahid'im ayağım uçtu.
Kangal var, Golden bilmem ne, her türlü köpeğin var ama husky'lerin yok.
Onu da biz çekiyoruz.
Böyle birebir yaşanan böyle gezmeler, tozmalar da yok. Onları da çekeceğiz inşallah. Kişisel özelliklerine, türlerine ait özellikler, dikkat edilmesi gerekenler yaz kış. İnşallah Ali EKELİK kanalında fazlasıyla olacak.
Kanalın ismini değiştirelim var ya. Ha? Oğlum yalnız Zahit biz kendi kendimize kendimiz çalıyoruz, kendimiz oynuyoruz.
Nasip yani.
Fark ettin mi? Kimse yok, kendi kendimize izliyoruz.
Adım adım.
Ha? Oğlum kimse yok lan.
Adım adım.
<laughs> Ha, anı olsun diye kaydedip atıyoruz oraya.
Bugün kaç? 16 Nisan 2021. Belki 2024'te bu videoyu izleyeceksin. Belki 2025'te yani. Ama o zaman da bu bilgiler her zaman yeni olacak.
Her zaman güncel olacak değil mi?
Aynen öyle.
Ne durumdayız? Hadi iç çorba. Çorba içmezsen olmaz. Hadi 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 hadi. Çorba çorba çorba. Hadi. Hadi. Bak önündeyken içmiyor ama elimle verdim mi içiyor. Sistem bu. Sürekli ağzına tutmak lazım. Zorla da olsa o iştah gelmesi lazım. Çünkü çok fazla yemiyorlar. Yavrular için önemli. Çorba vesaire. Gerçi bunları hep nasip olursa çekeriz ama yarın da bir günde inşallah burayı düzenleyeceğiz. Ben çok değiştirmek istemiyorum aslında. Zaten altındakiler temiz. Hep üstündeki kirler kendi kirleri. Roxy'nin doğum şeyleri. Çok değiştirmek istemiyorum kokusu değişmesin diye. Al hadi. Al. Bak yemiyor ama elimde uzatınca yiyor. Çok değiştirmek istemiyorum ama bir şey yapmakta fayda var. Altını değiştirmekte fayda var. Artık çok problem yok. Kokusunu falan problem yapmaz herhalde. Üçüncü gün böyleydi. Anam sizi yerim. Üçüncü gün böyleydi. Başka bir şey yok galiba. Zahid'im, üçüncü günün sonu ne diyorsun?
Artık alıştık yavrularla yaşamaya. Artık heyecanı, derdi, sıkıntısı bitti.
Nice üçlere mi?
Mutluluğu var. Mutluluğu var kanka. İlk iki gün stresliydi. Yavru sıkıntı yaşayacak mı? Anne devamı gelecek mi? Bunlar ilk iki günler, ikinci günler kritik. Ama artık üçüncü gün biraz daha stabilleşti. Artık besle, emsin, gezdir.
Nice üçlere. İnşallah oğlum, inşallah çekebiliriz bütün.
İnşallah.
Yani hedef 3 aya kadar her gününü çekmek istiyorum 3 aya kadar.
Keriz ya. Her gün.
Üçüncü günün sonu böyle. Nice üçleri inşallah hepsini çekebiliriz.
İnşallah.
İnşallah birilerine de hitap ederiz. Biz kendimiz çalıyoruz, kendimiz oynuyoruz ama kendimizi neyse orada anı olur. Dursun. Birileri izliyorsa görüşmek üzere. Videoyu nasıl, onu nasıl yapacağız? Daha çok ona şey değiliz.
Görüşürüz.
Hani videoyu beğen, abone ol filan.
Tamam, sil üstte kapat.
Ha? Neyse görüşmek üzere. Beğenip abone olabilirsiniz.